Merhabalar herkese, günaydınlar ve hayırlı cumalar. Evet, cuma gününe ayın Koç burcundaki seyriyle ve Koç dolunayının güçlü enerjisiyle başlangıç yapıyoruz. Ay Koç burcundayken hani çok daha fazla tez canlı olup isteklerimizin hemen olmasını, yerine gelmesini isteyebiliriz. Fakat dolunay neydi? Ay ve güneşin karşıtlık oluşturmasıyla gerçekleşen bir enerjiydi. Demek ki içsel dengeyi, huzuru yakalamakta zorlanabileceğimiz bir sürece adım atmış bulunuyoruz bugün itibariyle. Fazla ben dersek, ipleri çekersek o çektiğimiz ipler elimizde kalabilir ve adeta öfkeyle kalkanın zararla oturabileceği bir artı 14 günlük süreci bugünden itibaren deneyimleyebiliriz sevgili dostlar. Fazlasıyla da hayatımızda yaşadığımız krizlerin fiziksel olarak bizde baş ağrılarına işaret edebileceği bir zamanı deneyimlerken Ay Koç burcunda ve dolunay fazındaysak da bu süreçte böbreklerimizi de fazla yormamak adına bol sıvı tüketmek de bizler için daha güzel.